Vur davulcu davula, sevdiğim kalksın sahura. Gönlü gelmedi aşka, belki gelir imana. <laughs> Aspiratör yok, fırın yok.
Ben gidiyorum yolumdayım.
Nasılsınız?
Ne? Kombimizi bozdun.
Ne yaptık kombinize? Lak detayı, ondan sonra sihirli dokunuşlar. Abi bizim bir arkadaşı Ramazan vurmuş. Sonunda dışarı çıkabildi kardeşim benim.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Ya bana demişsiniz ki egzozu açıp çalıştırma bu araba. Bu arabanın bu egzozu kapalı hali bu arada. Bak egzozu açık hali bu. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve de iyi geceler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Mido'yla iftara doğru ya. Hoş geldiniz. Ama annem de iftara doğru.
Aşağıda iftar.
Bizim bir gayemiz var. Gaye yalnız kız olan değil, amaç olan. Nasıl espriydi? Nasıl espriydi? Bu Ramazan herkesin evinde iftarı yaparak evet, <laughs> kendimizi bu iftar sürecinden uzaklaştırmak.
Biz de iftar yapmamak. Arkadaşlar aspiratör yok, ev çok yemek
Aspiratör yok, fırın yok.
Ben gidiyorum yolumdayım.
Yani annemin pasaportu geldi. Bu pasaportu kullanacağız inşallah. Kullanacağız değil mi? Tabii bu hafta içerisinde bir sürpriz olmazsa. Çünkü kafamızda bir plan var. Bir şey yapacağız.
koyacağım nasıl bir
Aa, nasıl bir sürpriz o? Oo! Efendim, nasılsınız?
Ne? Kombimizi bozdun.
Ne yaptık kombinize?
Bugün o en son yaptığım boyu.
Şu an nasıl? Böyle normal şeyim var Allah aşkına baba, ben bu şeyin...
Onun vanası kapat o kaloriferi.
Tabii şeydeki şeyi var Allah aşkına, ben sağdaki soldaki peteklerin bir şey ellemedim ki ben. Bir şey soracağım.
Tamam onu bir kapat bakalım.
Cesur Bey, bizim son Ramazan videomu, videomuzu izlemediniz mi?
Ondan mıdır?
Bursa lezzetleri videomuzu.
İzledim.
Beğendiniz mi?
Beğendim, kendi kazıklatılmış gelmiş.
<laughs> Bu tarz içeriklerin devamı gelsin ister misiniz Reis Bey?
Ben yemedikten sonra tavsiye etme.
<laughs> Tamam. Her yerine sana bir paket yaptıracağım. Tak bakayım anne. Annem şu an alttan çekiyorum şimdi demeyin niye alttan çekiyorum. Annemin şeyi gözükmesin, başı gözükmesin diye. Bu böyle mi? Bu ne lan, paraşütçü? <laughs> Paraşütçü kovan. Aa, vuruyor. Anne ne yapıyor? Aa, kafama vuruyor. Bu ne? Pilav var. Sonra neyimiz var? Çorbamız var. Bir de tavuğumuz var. Dünyanın en güzel ve en sade sofrası. Adamı çağırmaya geldim, yine bir şey anlatıyor.
Ekran kartını biliyorsunuz arkadaşlar. Ekran kartı için şöyle bir art reaktör yapmak istedim.
Evet, biliyoruz.
Göster takipçilere.
Tamam evet.
Böyle tatlı duruyor gördüğünüz gibi.
Bu videodaki demiyor musun sen? Tamam.
Aynen, çok tatlı duruyor. Okey.
Şu bak. Evet.
Evet, ben yanlışlıkla kaseti söktüğüm sırada bir vidayı düşürmüşüm. Vida ekran kartı konnektörlerinden birine çarpmış. Tak etti, puf diye duman çıktı. Allah dedim, eksi 60 bin.
Oy. Eksi 60 bin.
<laughs>
Oy. Ne oldu bari?
Sonra lehim yerini değiştirdim, yeniden lehim yaptım.
Of, Allah korusun. Ya ben size iftar sahnelerini çekemedim. Niye çekemedim? Çünkü çok kötü açıkmıştık biz.
Bir de benim shorts video çekmem gerekiyordu. Hatta o yüzden shorts videosundan dolayı da bayağı bir sahne eksilttim. Hem shorts hem bu sahneyi çekemedim. Shorts'u çekmek isteme sebebim de ilk günü daha doğal göstermekti. Zaten buraya ayrı bir içerik çıkaracağım hani Mido ile iftara doğru diye. İnşallah yarın hani benim yemek hazırladığımız, annem ben yarın yemek hazırladı. Böyle güzel güzel içerikler çıkartacağım. O yüzden ben böyle birçok sahneyi çekemedim. Biraz böyle yalap şapmış gibi oldu, kusura bakmayın. Biraz biliyorsunuz bu aralar biraz içerik tarzını değiştirmeye çalışıyoruz. Hani şey demeyin şimdi, abi değiştirme biz böyle seviyoruz falan demeyin. O anlamda değiştirmek değil. Hani böyle anladın mı, sokak lezzetleri falan filan. Hatta kafamızda hayırlısı bu Ramazan içinde özel bir içerik var. Onu da çekebilirsek inşallah onu da çekeceğiz. Aa, siz şey değil misiniz? Az önce telefonu kaybetti diye ortalığı ayağa kaldırın ama telefonu evin içinde uzun saatler aradıktan sonra telefonu arka cebinde çıkan kadının eşi. Evet, tam olarak oyum. <laughs> Ya insan arka cebindeki telefonu da hissetmez mi be? <laughs> Gidiyoruz şimdi nereye? Kaynanam gide gidiyoruz, kaynanam gide. <laughs> En azından Ramazan-ı Şerif misafirlikperverliğimizi ilk günden aradan çıkartalım diyorum. <laughs> Aynen. Ha, bize misafirliğe gelmeyi düşünüyor musunuz? Canım akrabalarım ve canım şeylerim, gel düşünmeyin. Çünkü biz bu Ramazan'ı komple size geçirmeyi düşünüyoruz.
Biz Ramazan yokuz.
<laughs> Aynen. Sizde varız. Biz de yokuz. Tavşan kaç. Tavşan kaç. Tavşan kaç. <laughs> Bir de gül. Dişini göster, tavşan dişini. <laughs> Hani Cumalı Kızık vlogun altına yazmışsınız ya. Hani Melisa anlattı ya, Ceylin kim, Ceylin kim. Ceylin işte birazdan göreceğim. Arkadaşlar Ceylin nasıl bilmiyorsunuz ya? Ceylin haftalık vlogu izleyenler bilmiyor. Ceylin şey ya. Neydi onun ismi?
Eylül'de Fatih'in bebeği.
Eylül'ün, Fatih'in bebişi ya. Şahan'ın vaftiz kızı. <laughs> Nasıl bilmiyoruz bunu ya? Size bir şey göstereyim mi?
Yeni iki tane.
Bir erkeği nasıl dışarıdan hatırlamaz? Bak. Yaren ayakkabısı 1, Yaren ayakkabısı 2, Yaren ayakkabısı 3, arkada 2 tane var, Yaren ayakkabısı 5. Yaren ayakkabısı 6, Yaren ayakkabısı 7, Yaren ayakkabısı 8, Yaren ayakkabısı 9, Yaren ayakkabısı 10. Yaren ayakkabısı 11, Yaren ayakkabısı 12, Yaren ayakkabısı 13, Yaren ayakkabısı 14, Yaren ayakkabısı 15. Yaren'in ayakkabısı 16, Burak'ın ayakkabısı 1, Burak'ın ayakkabısı 2, Yaren'in ayakkabısı 17, Yaren'in ayakkabısı 18, Yaren'in ayakkabısı 19, Yaren'in ayakkabısı 20. Burak'ın ayakkabısı 3, Burak'ın ayakkabısı 4 ve 5. Ve görüyorsun değil mi?
Yaren ayakkabısı 21, Yaren ayakkabısı
Ha, Yaren ayakkabısı 21, Yaren ayakkabısı 22. Oo.
şöyle 23.
23 de çıktı.
Bir de burada botlarım var 24.
Vay be, burada benim niye yerim yok peki? Şu köşede. Bir erkek işte. Çalış, yap, kazan. Bir yerin bile olmasın içinde. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Abi çok mutluyum. İlk defa misafir için ayrılan o çatal bıçağı kullanabileceğiz. <laughs> Ceylin bu işte beyler, agalar, hanımlar, abiler, ablalar.
Evet. Yakışmış mı? Bana yakışmış mı?
Sen koydun kafaya, bir çocuk sahibi olacaksın.
Ben hep bir kız çocuğum olsun isterdim ama evlenmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Kim yaptı?
Pilavla köfteyi ben yaptım.
Tamam.
Köfteyi pişirdi.
Tamam.
İşte
Bravo.
Biz biliyor musunuz?
çorbayla.
Çok korktuk Ömer'le. Anne babamız içeride kavga yapıyordu. Biz de FIFA oynuyorduk, korktuk.
He, siz tartıştınız da içeride mi?
Aynen.
<laughs> Bunlar da girmiş. Günlük PlayStation kiralıyor. Ömer'in tipine bak. Çok travmaları mı tepişti kardeşim?
Oğlum zam gelmiş lan PlayStation'lara.
10.
600 lira kira olur mu lan?
900 liraya araba kiraladım geçen gün. Bursa'da 70 kilometre dolaştım. Depoda düşmediği için yakıt da koymadım. Geri arabayı teslim ettim.
Oğlum geçen gün dedin hangi gün bu?
Oha.
Aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Hayatımın en kötü Ramazan günü. Bak 12 yaşından beri Allah çarpsın. Bir fiil 30 gün oruç tutuyorum, tamam mı? Bak 25 yaşındayım. 13 yıldır elhamdülillah çok şükür o Ramazanların hepsine 30'da 30 gitmişliğim var. Yeri geldi korona oldum. 2021'de koronayken oruç tuttum yani. 2020'de olabilir, ikisinden birisi işte. Yani harbiden yani çok istekli ve arzulu bir şekilde oruç tutamıyorum. Ama ben ömrüm boyunca vallahi bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Sabah bir kalktım burnumdan kusmuşum. Yani kusmuşum, burnumdan da gelmiş biraz. Kalktım üstüm başımı biraz yatağa falan kirlettim. Sonra gittim tuvalete. Yani nasıl var ya böyle midem bozulmuş. Bir de üzerine yine kusma. 6'da uyudum. 6:40'da kusarak uyandım. Sonra işte araştırdım. Kusmak orucu bozmuyormuş. Ağız dolusu falan filan diyorlar ama yani ben iyice araştırdım. Ağza giren ve vücuda giren şeyler orucu, çıkan şeyler abdesti bozar diyor. Yani orucu bozmuyormuş o yüzden. Ben de orucumu tutmaya devam ettim. Şimdi kaç dakika kaldı iftara? Hemen bakalım şuradan. Şu anda iftara 14 dakika 20 saniye var. Çok istiyordum bugün video çekeyim, video ile iftara doğru vlog atayım diye. Kısmet olmadı. Özür diliyorum hepinize. Bu hastalıktan dolayı içerik bile çekemedim bugün. Neyse ki Allah'tan ilk iftar sofrası şortusu var. Onu paylaşırız Allah'ın izniyle bu ay. Oy.
Bir gözüküyor bir gözüküyor.
Bugün bizim bu şanlı sofraya bir katkımız var. Yoğurt çorbası ya.
Evet.
<laughs> Su kattık ama içine biraz fazla olsun diye.
Niye su katıyorsunuz oğlum?
Ha sen kendin kattın az önce.
3 kişilik de oğlum.
Olsun. Önemli olan getirmeniz.
Yok ben yoğun yapmıştım ben şey oldu.
3 kişi 5 kişi fark etmez.
Ben de yarın onu dedim ama. Sence buramız ne kadar tutacak? 650.
250.
500.
250.
540.
Saçmalama.
Göreceğiz kim saçmalıyor kim saçmalamıyor.
Aa!
Ne oldu? Ne kadar tuttu biliyor musun o görüntü verdiğim yer?
780.
88. Ya. Bize diyor ki bana 300. 650'den bir kere orası kapı açıyordu. Ben sana dedim orası minimum 650 liraydı o gösterdi. <laughs> Aşkım sakın evden çıkmayın, tamam mı? Oruç bittikten sonra hep oruç tutalım. Daha az para harcarız. Yaren Şef, bugün menümüzde ne var?
Bugün menümüzde senin çok beğenerek aldığın sosu kullanabilmek için tavuklu makarnamız var.
Makarna mı var?
Ya.
Makarna var. Bir şey soracağım. Benim aldığım sos hangi sostu acaba? Ben ne sos aldım lan? Ben yanlışlıkla makarna sosu almışım. 25 yıllık hayatım boyunca bu hafta hep ilkleri yaşıyorum, farkında mısın? Mide ağrısı, makarna sosu alma hayali falan. Ben bu değilim. Ben bu değilim ulan. Bir insan oruçlu kocasına bunu yapar mı?
İftara kalmış şurada 20 dakika, beni gönderiyorsun. Su mu almaya?
Ama ne yapayım?
Yazık değil mi insana?
Ama ne yapayım?
Nasıl da böyle yatıyorum. Gideceğiz. Çok acıktım. Gideyim de malzemelerimizi alıp gelelim. Bugün midemin ağrısının son günleri hissediyorum. Kesecek komple. Aman Allah'ım bu ne? Aman Allah'ım. İyi misin? <laughs> Tamam. Bu ne kaliteli bir ortam böyle. Bu ne böyle? Yaren şef döktürmüşsünüz biz bir kola getirene kadar. Abi canlı canlı cezaydı bak şu adam bak bak ters şeritten çıkıyor şu an, polis arkasından çıkıyor bak. Acaba yazdı mı? <laughs> Şu yolun ortasından geri geri getirttirdi polis. Acaba ceza yazdı mı? Ne diyorsun? Artık affetmiyorlar hayat. Yeni atamaların hepsi trafik polisineymiş. Böyle bir hatanla gel buraya. Gel, gel buraya <laughs> diyorlar. Abi bizim bir arkadaşı Ramazan vurmuş. Sonunda dışarı çıkabildi kardeşim benim.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
<laughs> Ya. Ya bana demişsiniz ki egzozu açıp çalıştırma bu arabayı. Bu arabanın bu egzozu kapalı hali bu arada. Valla. Kumandalı niye egzozu açıyor? Bak egzozu açık hali bu. Bak. Sonra bana kızmışsınız videoda. Kardeşim komşuları niye rahatsız ediyor? Vallahi egzoz kapalı hali o. Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyiz.
Ramazan'ı bekliyoruz.
Ramazan'ı bekliyoruz şu anda.
Sahuru, iftarı.
İlk iftar şeyimizsin değil mi sen bizim şu an?
Evet.
Misafir. İlk iftar misafirimizi aldık. İşte bugün ne yapacağız? Az önce kasaptan ne aldık? Köfte aldık. Sonra patates aldık. Sonra
Renklerimiz ne güzel.
ay renklerim. Senin kadar güzel mi? Senin kadar güzel mi? Senin kadar güzel mi? Ha aşkım. Pilav, köfte, patates, bir de domates çorbası.
Pilav, köfte, patates. Bir de çorba.
Haydi bismillah. Allah'ım sen bizi utandırma bu sefer inşallah. Amin. Nasıl? Oh, oh. Köfte. Köfte fakir kebabı. <laughs> Bu harbi orijinal gerçek kebap yani. <laughs> Ali'leri küçük burjuvazi eşliğinde sofra hazırlıyoruz. Yine bir iftarı beklerken ki efsane bir günle karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz hayatım?
Duvarımızı boyuyoruz.
Duvarımızı mı boyuyoruz? Hangi duvarımızı boyuyoruz? Buramızı boyuyoruz. Evet. Peki niye böyle bir şey yapıyoruz? Bu aslında Yaren'in işbirliği. Peki bir şey söyleyeceğim hocam. Bu işbirlikleri süresince bizim evin belli başlı bölgelerin bu denli hasar almasına sebep var mı? Çünkü ben becerebileceğimize inanmıyorum.
Kasları aldım.
Sana bir fikir sunayım mı? Bu duvarı değil de yakında kapatacağımız şu duvarı boyama. <laughs> En azından <laughs> üzerini kapatacağız ya. Aşkım halıyı çekek bari.
Ama sen bana bunu bulsana.
Oo, bir tane daha fırça var bizde. O fırçayı bulacağım. Sen benden çok zor bir şey istedin ya. O fırçayı ben bulamam. Kesin olarak burada bir yerde o fırça. Net. Ama nerede? Oo ya bizim gerçekten bu terası adam etmemiz gerekiyor ya. Bu kocaman, bu olmaz. O kocaman.
O çok büyük olmaz. Olmaz o. Bir tane daha var. O da öyle. Çok büyük. Olmaz ona. Askım yapacak, ben izleyeceğim. Evet efendim. Evet. İşte o videolar böyle çekiliyor. Kayıt.
Şimdi başlıyorum.
Başla bir tane.
Şuradan bir yerden başlıyorum.
Evet, ilk üçgenimiz geliyor. Geliyor. Ama hayran, bu yamukluk nedir?
Aşkım üçgenden nasıl bir şey bekledin?
<laughs>
Üçgenden beklediğin diklik neydi tam olarak?
Çizgi viraj aldılar.
Hayır aşkım. Saçmalama, düz ya.
Abi benim büyük korkularım var bu duvarla alakalı. Yaren hiç korkmuyor. İnşallah. Yani hayatımda ilk defa bu kadar yanılmak istiyorum. Çünkü çok korkuyorum. En büyük takıntılarımdan bir tanesi. Bu kağıdın, yani bandın nasıl bant olursa olsun bizim maalesef ki duvarlar çok dandik olduğu için müteahhit çok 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 dandik yaptı. O zaman da yeterli bütçem yoktu. Tekrar saten sıvı attırıp astar attırıp boyattıramadım. Boyanın üzerine boyat. O yüzden bu bantın duvarın boyasını kaldırmasından çok korkuyorum. Yaren de diyor ki kaldırmayacak. İnşallah kaldırmaz diyorum. Yani inşallah Yaren haklı çıkar. Çünkü çok korkuyorum abi. Aşırı korkuyorum. Yani bu duvardan bir yer kalkarsa bitti. Çünkü bir noktanın kalkması demek, size bir göstereyim hemen. Bir noktanın kalkması demek şu sonuçla karşılaşmak demek. Evi yaptığımız dönemki haftalık vloglarda hatırlayanlar hatırlar. Ben bu duvarı kaldıra kaldıra anca yani bu hale getirebildim. O da hiç güzel bir yer değil. Yani şu anda ışık vurmadığı için güzel duruyor olabilir ama kesinlikle öyle değil. Merak etmeyin yani. Burada o görüntüyü görmek istemem açıkçası. Aha, bir tane yer kalktı. Kalktı değil mi orası? Tam üstünden al ki ora açıkta kalsın. Orayı tam boyayalım. Abi inşallah güzel bir şey çıkar yani. <laughs> Sıçrayacak etrafa canım. Normal ya bu. Diyor ki etrafa sıçradı <laughs> yapıyor. Bizim sadece bant noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor bence.
Ama bu fırça bir garip.
Bence iyi bir fırça benziyor orada.
Dönmüyor.
2 hours later.
Abi bitti. Bence şu an okey. Yani alınması gerektiği düzeyde olduğunu düşünüyorum şu anda. Biz bir şey yaptık. Onu çekmeyi unuttum size. Mor, mavi bir de şu açık maviyi karıştırıp bu rengi bulduk. Leylak galiba. Çok benziyor çünkü. Sonraki hali bu. Bantlar söküldüğünde muhtemelen çok daha iyi olmuş olur. Ama bantları ne zaman sökeriz? Şimdi bizi iftara davet ettiler. Serhan abiler. Benim bu arabamı yıkan abi var ya. Çok sevdiğim canım abi. Serhan abiler bizi iftara davet ettiler. İftara gideceğiz işte inşallah. İftar yapalım. Gezelim tozalım. Akşam gelelim. Bunu sökelim. Sahurda muhtemelen bunu sökmüş olurum diye düşünüyoruz. Zaten şu anda da kuru da risk almak istemiyoruz. Bak şu an böyle pötür pötür kaldı aman ya. Bak kuru şu an, kuru yani. Ama böyle niye pötür pötür anlamadım. Zımparalamak mı lazım burayı? Abi niye böyle pötür pötür? Sadece o boya pötür pötür vardı. Bak bu pütürsüz. Yani şu mor da keza öyle. Bak bu da pütür. Yani pütür pütür oldu. Allah Allah. Bizim duvar da pütürlü mü acaba?
Yok, gayet de pütürsüz. Anlamadım. Kaç dakika kaldı iftara? 28 dakika. Nane yedik. İnşallah yetişebiliriz. Ulan gece 3'te 4'te eve gidiyoruz. Yolda sadece tırcılar var. Şu an iftara kalmış 10 dakika. Yolda gidiyoruz. Yine sadece yolda tırcılar var. Vallahi bak yemin ediyorum. Şu işin hakkı ödenmezler. Bak tırcılıktan, hani tırcı olduğumdan dolayı, tırcılığa duyduğum sempatiden dolayı söylemiyorum. Abi gerçekten tırcıların hakkı ödenmez ya. Hele ki o pandemi zamanı. Herkes evinde yatıyordu, onlar yine harıl harıl. Yani gerçekten yolda şu an sadece tır var bak. Bak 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 bak. Abi Allah hepinize kolaylık versin inşallah. Oruç tutanların Allah oruçlarını en kolay şekilde geçirebilmelerini nasip etsin inşallah. Aşkım sence bizim asansör daha samimi değil mi?
Evet.
Daha böyle samimiyiz var. <laughs> Hiç şeysi bu kocaman lan. Ulan babam ne severdi böyle bir asansörümüz olsaydı. Bütün evi canı sıkıldıkça taşırdı. <laughs> Yeter ki asansörü kullanayım bak. En sağ, bak. En sağ, sonra en sol Umut'un altına gördüm, Umut'un palet ayakkabıları burada zaten. Değil mi? Aynen bak Umut'un palet ayakkabıları burada. Abi biz yemeğimizi yedik. Şimdi tatlı arasındayız.
Tedavi oluyoruz şu anda.
Tedavi oluyoruz. E92 E3.
Evet. Frene basmam bile aynı ya, görüyor musun?
<laughs> Duyuyor musun Umut?
Benim ayakkabılarıma
Frene basmam bile aynı. Çocuğun eline anahtarı falan verdi. Yenge sen harbiden mekan kapatıldı ha. Işıkları falan da söndür şimdi bir de. Işıkları da söndü, tamam bu iş oldu tamam şu an hani.
mekanı kapanış verdi.
<laughs>
Gelsene. Gel bir şey göstereceğim sana ya.
Yo abi sen çöp vereceğim bana.
Kur'an çarpsın şaka yapmıyorum. Hayır, çöp vermeyeceğim, gel.
Çöp bitireceğim bana. Bu ne?
Patates.
Bu niye peki burada?
<laughs> He?
Bu ne kadar üzgün bir patates.
Niye? Ne işe yarar?
Ben bir patatesi bu kadar üzüleceğimi düşünmez. Ne kadar yalnız ve üzgün.
He?
Asansör gel.
Asansör geldi, gelin. Orada da mı geldi?
Tamam önce hangimiz yiyecek test edelim.
Hadi.
Vallahi yakaladım. Sıfıra mı? Hemen hemen hemen. Onlardan hızlı yapacağız. Bugün de bitirdik ya. Bir sahur patlatmaz mıyız ya? <laughs> Young Sheldon izliyoruz ben. Biliyorum zaten bitirmiştim. Balımla bir daha izlemeye başladık Young Sheldon. Bak titreyeceksiniz. Titremiyorsunuz. İşte geliyor o an. İşte geliyor.
Evet, şimdi ilk önce şunları bir almamız lazım.
Onlar en kolay. Benim emeklerim onlar. Rica ederim emeklerime saygı duyarak sök onu.
Çünkü şunu alacağız ki köşeler açılsın.
At buraya yere hepsini toplarız. Hala çok korkuyorum bu duvar kalkacak diye. İnşallah kalkmaz. Allah'ım ne olur yanılayım. Bak o kadar istiyorum ki yanılmak. Çünkü o kadar şekil bozukluğunu takıntılıyım ki biliyorsun. Okey çok iyi şu an. Haydi bismillah. Abi o kadar korkarak ve yavaş söküyoruz ki. Yani sıkıntı olmasın diye. Şu sesi duysunlar. Dur dur dur.
Dur ben de yapacağım onu.
Tamam dur dur. Aa, ayağıma bir şey dur.
Benim de sana yapacağım.
Hah, tamam ben bunu çekeyim, sen kendini çekersin.
Dur bekle.
Kaydır onu. ASMR yapıyoruz de gel. Sessiz ol tamam mı? Bu anı duysunlar.
ASMR. Şöyle bir küçük ufak detaylar var böyle. Gelmiş ama yapacak bir şey yok.
Ha, yapacak bir şey yok. O kadar da olsun.
Acemiyiz abi, acemiyiz yani. Şundan bahsediyordum. Neyse ki çok yavaş yaparak önlemini aldık. Çok da göze batmıyor. Çok ufak bir şekilde. Abi burada bile şu anda çok güzel gözüküyor bu arada. Orası son değil mi? Yalnız şu anda bile çok çok iyi durdu be. <laughs> Evin bütün duvarlarına yapacağım bunu, yemin ediyorum. <laughs>
Yaptık ha.
Harbiden başardık ha. Ay ben oruç yaptım. Ay iftar. Ay işte sahur. Ay size ne göstereceğim. Davulcu. <laughs> Düşüyordum az kalsın. Geçen sene davulcu olmuşum biliyor musunuz? Gitme dur beni bekle. Bak. Sağdan sağdan gel. Burada burada. Vur davulcu davula, sevdiğim kalksın sahura. Gönlü gelmedi aşka, belki gelir imana. <laughs> Ve Umut diyor ki, Umut Panayır'da oturuyor. Bursa Demirtaş'ta mı kalıyor Panayır?
Demirtaş.
Demirtaş'ın arka tarafı işte yani. Osman Gazi'de. Biraz o mahalle biraz şey mahallede böyle. Hani İstanbul'un Gazi Osman Paşa'sı gibi düşünün. Diyor ki <laughs> bizim burada bugün duruyor sahurda böyle bir davulcu var lan diyor. Evet dedim, ne oldu? Ben davulcu görmüyorum diyor yıllardır. 10 yıldır mı dedi? 12 yıldır mı dedi? Göremiyorum. Panayır'da davulcuyu dövmüşler. Niye biz uykumuza uyandık? <laughs> O yüzden oraya davulcu gitmiyormuş. O da davulcu göremediği için çok üzülüyormuş. İlk defa diyor uzun yani <laughs> davulcu. Ben davulculuk yapmıştım geçen sene 1,5 saatliğine. Yani o kadar çok davul çalmıştım ki yani herhalde beni dövmezlerdi muhtemelen de yani kaçardım ben ya. Bak unutuyorsun aşkım. Bak senin bir tanenin güçlü yumrukları olmasa da çok hızlı patileri var biliyorsun değil mi? Abi saati görüyor musun? Odaklasana kral. 4:48 bak. Bir saat, 1,5 saat sonra berberdeyim ben ya. Uyumayacağım ben ya. Abi bana ne oldu ya? Şuna nasıl alışabilirim ya? Ben buna nasıl alışabilirim ya? Ben bunu maksimum gördüğümde aklıma gelen Aykut Elmas'ın imzaladım, onayladım Vine'iydi ya. Yani şuydu ya.
Sonra onun
Abi hayır, bence abartıyoruz ondan dolayı. Ramazan'dan dolayı.
Benim 17 yaşında açıldı.
Ya ben hala sevmiyorum. Tamam mı? Sadece o bu hafta yaşadığım biliyorsunuz. Mevzulardan ötürü, mide muhabbetlerinden ötürü öyle ilaç falan kullanmaya başladım çünkü. Ondan dolayı bir endişe oldu. Hani o an sanki böyle midemde gaz sıkışması varmış da çıkmıyormuş gibi hissetmiştim o gece. Ama sabah hiç mutlu uyanmamıştım yani. Berbat bir halde uyanmıştım ağzımdan burnumdan istifa ederek. Ya zaten yani arka mahalledeki cıvıklığı söylemiyorum bile. <laughs> Yani o yüzden ya sıcak su torbalarıyla yattım ya 3-4 gün ya. Hala odada duruyor sıcak torbası yani. Çekmedim o anları sıcak su torbası olanı. Aklıma bile gelemedi ya. Bu hafta gerçekten çok az video çektim bu arada. Hepinize özür dilerim. Hatta cumartesi yani inşallah bir short video çıkarabilirim yani bugün gündüz içinde. Biraz travmatik oldu bende. Şunu içiyorum ki bir yere geğireyim meğireyim de böyle gece gaz sıkışması spazmı yaşayıp sabah ağzımdan burnumdan istifa etmeyeyim diye. Aslında alakası yok ama Ramazan'dan sonra ya da muhtemelen birkaç hafta sonra bununla olan bütün bağımı koparırım diye inanıyorum kendime. Bakalım hayırlısı. O soda detayı bir şey oldu bak. Soda içmeden önce daha iyiydim lan. Çok övdüm de çok böyle vasıf vermedim de cezamı verdi soda. Soda laneti üzerimde.
Bu sütlü çay mı?
Abi bu ne ya bu? Kasap mısın sen ya? Muşamba serinin önüne.
Hayatım, yurt dışından özel önlük getirdim.
Sonra hayvanın teki de gelsin desin ki kasap mısın muşamba seriyorsun abi.
Ha. Kasap.
Kaçan mahal oldu bu abi?
Toplu alınca indirim yaptılar. Ama özel muşambadan.
Dudak detayı. <laughs>
Dudak detayı, ondan sonra sihirli dokunuşlar. Oğlum sen tıraş parasını bırak, su parası ver ha. Saçını yıkasan bu kadar su harcamazdık.
Ben arka tarafa gidiyorum, sakalımı yıkıyorum. İrfan abi diyor ki ulan ben o suyla 3 tane müşteri yıkıyorum, sen ne yapıyorsun hala arkada? Peki hocam bir şey soracağım. Berberliğin aslan mıdır bu su cibriliği ve şampuan cibriliği?
Evet. Habire bana üzülüyor.
Haftalık vlog burada bitiyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Hoşçakalın. Ne kadar hızlı bitirdim ya. Niye hızlı bitirdim biliyor musun? Çünkü bugün hemen video paylaşmayacağım ama ne çekeceğimi de bilmiyorum.
Bu tamam.
Salak.
Bak. Bir daha hızlı çevirme. Daha yavaş çevir.
Ha.
Bir şey döndü baba.
Hoşçakalın. Hoşçakalın bir tane. Sizi çok seviyorum ha. Bir de şu videoyu beğenin ya. Vallahi o kadar zor ya.
Böyle seviyor musun?
Şurada bir tuş var. Sizi de seni de seviyorum hayatım.
Ne kadar?
Ya bir <laughs> Of ya ben ne video çekeceğimi bilmiyorum. Canım çok sıkıldı.
Oo, 25 tane oldu.
Moralim bozuk ha.